Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün kedimle oynuyorum. Ben bu kedi çok sevdim. Ee, sokak kedisi ama hiç evimizde durmuyor. Halıda bile durmaz bu. Hiç çok bir yerde duruyor. Doing.
Ama çok tatlı Nisa. Dışarıdan mı getirdin sen bunu?
Evet.
Babaannenle birlikte mi getirdi?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Şimdi arkadaşlar bu kedi gidiyor. Ben buna inanamıyorum.
O.
Ben bu kedi ne biçim bir kedi anlamadım ben bu kediyi.
<laughs> Çok tatlı çok.
<laughs>
Ama biraz gözü biraz bunun hasta zannedersem Nisa. Buna bakım yapmamız lazım.
Niye?
Gözü biraz rahatsız olmuş. Ama çok tatlı gene de değil mi?
Arka
Biz ona bakabiliriz.
ona mama da alırız. Kedi maması alırız.
Gel. Pis, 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 pis. Bir tane oyuncak getirsene belki. Aa, burada koca ayı var. Merhaba kedicik. Nisa bak. Koca ayıyla oynuyor. Nisa <laughs> çok sevdi.
<laughs>
Şuna bakar mısın? Ay çok tatlısın aşkım, gel. Gel burada gel. Gel sevelim seni.
Merhaba, merhaba.
Ne? Merhaba kedicik.
<laughs> Merhaba, <laughs> merhaba. <laughs> Merhaba. Hop, aşağı düştüm ben. Aa, beni kaplıyor, imdat.
Kedicik. Gel bu tarafa kedicik. Nisa, kediciğin ismini ne koydun?
Hmm. Ha, boncuk koydu.
Boncuk mu koydun? Çok güzelmiş ya. Çok beğendim Boncuk. Boncuk.
Merhaba kedicik.
Nisa nasıl oynuyor onunla? Bak bak. Al onu. Bak bak bu tarafa. Hop. Burada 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 burada. Hop bidi.
<laughs> Biz geldik, merhaba.
Aa, bak burada bak. Bu tarafta Nisa, bu tarafa koysana oyuncağı anneciğim. Heh, onu istiyor Nisa. Onunla oynamak istiyor.
<laughs> Merhaba.
Çok sevdi senin oyuncağını.
Dur dur, ben önüne geçeceğim.
Boncuk. Boncuk. Çok sevdi Nisa senin bu oyuncağını.
Evet.
Sürpriz yumurtadan çıkmıştı değil mi bu?
Evet.
Bak bak nasıl eğleniyor onunla. Onu da göster, Junior'ı da göster.
Merhaba. Hop.
Bak bak nasıl oynuyor. Bak bak bak. Boncuk çok mu sevdin? Ah, kocayla da tanıştırsana.
Merhaba, benim adım Kocayı. Aa, merhaba. <laughs> Buradayım. <laughs> Hop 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 hop. Kaç kaç kaç. Kaç, kedi beni alıyor, kaç.
Nisa çok tatlı, baksana şuna. Simsiyah, çok güzel değil mi?
Ah, ah, ay.
Bir şey yapmaz anneciğim. Oyunu, onunla oynuyorsun zannediyor. Ondan atladı.
Hop.
Bak bak. Boncuk.
Merhaba boncuk.
Bak bak nasıl oynuyor. Çok sevdi oyuncağı.
Merhaba.
Şurayı düzeltir misin? Bunun üstünde oynasın da.
Takılmasın.
Aha, takılmasın he. Al bu tarafta oyna. Al bu tarafta oyna. Bak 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 Nisa. Çok eğleniyor onunla.
Kızım eğlendin mi sen? Boncuk merhaba. Merhaba, ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Nisa bakar mısın nasıl eğleniyor Boncuk yerde? Çok tatlı.
Ay, o, imdat.
Oyun istiyor hep senin gibi Nisa. Senin gibi hep oyun istiyor.
Ay şu tarafta oyna.
Nisa onu sonra sokağa bırakacak mıyız?
Hayır.
Bırakmayalım mı? Çok mu sevdi?
Tatlı hem de oğlan.
Oğlan mı? Olsun, fark etmez.
He, kız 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 kız.
Kız mı? Tamam. Neyse biz biraz kediyle oynayalım. Sonra yine videoya devam ederiz. Tamam mı şimdilik? Hadi bay bay ya.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.